Gelelim bal arısına. Nahl suresi altmış sekizinci ayet, bismillah. Rabbim bal arısına vahyetti. Kitap mı indirdi? Hikmet mi indirdi? Ayet mi indirdi? Haşa, estağfurullah. Peygamber mi oldu? Hayır. Ona çardaklarda ev edin, insanların yaptığı yerlerde diye vahyetti. Böyle bildirdi. Aslında Allah bize vahyin ne olduğunu öğretiyor. Ey insanlar diyor, vahiy eşittir Kur'an değildir. Böyle bir saplantıya düşmeyin. Mesela bal arısına vahyettiğini bize söylemese ne olurdu ki? Bizde ne eksik olurdu? Bilmesek ne olurdu? Bizim bir şeyi anlamamız için bu ayetler var. Allah biliyor ki birileri sapacak ve insanları saptıracak. Onları düzeltmek için ayağa kalkanlara deliller bunlar. Kur'an-ı Kerim'den deliller. Bunlarla düzeltin müfsitleri, ifsatçıları. İfsad ediyorlar toplumu. Arkadaşlar eskiden bir tane zat vardı. İsmine gerek yok. Ahirete göçtü gitti. Hesabını Allah verecek. Bir kişiydi. elli yüz kişi etrafında ya var ya yoktu. Şimdi mübalağasız söylüyorum. Televizyon kanalları da olduğu için binlerce insan var mutezileşmiş. Çünkü biz sürekli Anadolu'da dolaşıyoruz Allah'ın izniyle. Sahadayız. Ve bu konuda bir kez daha söyleyeyim. Konuşan hemen hemen birkaç hoca dışında hiçbirisi yok. Ve konuşanlar da ne yazık ki şu anda Kur'an'dan gitmiyorlar. Geleneksel kitaplardan gidiyorlar. Hadislerden gidiyorlar. Ahmet bin Hanbel'de ve Ebu Davud'da geçen bana Kur'an'ın misli gibi bir kitap daha verildi ya da açıklaması verildi şeklindeki hadislerden giderek savunuyorlar. Mübarek adam Buhari'yi, Müslim'i inkar ediyor. Ahmet bin Hanbel'den gitsen ne olur? Ebu Davud'dan gitsen ne olur? Senedi ravi sap, sap sağlam olsa ne olur? Adamın bir kere hadisle sorunu var. İmam Şafii'nin delillerini ortaya koyuyor. Adam İmam Şafii'yi çoktan özür dilerim silip çöpe atmış. Sen oradan gitsen ne olur ki? Kur'an'dan gidilecek. Çünkü Kur'an'daki deliller vallahi de billahi de yeter artar bile. Diğerlerine gerek yok. Yani var amenna ama Kur'an'daki deliller yeter artar bile o kadar çok ki. Kur'an'ı insanlara beyan edesin diyor. Geliyor şimdi Nahl suresi kırk dördüncü ayet ve altmış dördüncü ayet. Beyan etmek. Beyan etmek ifadesi kavramı kendi sistemlerini ciddi bir şekilde çökerttiğini anladıkları için beyan etmek kelimesini tarif etmeye başladılar. Son üç beş aydır bu çıktı şimdi. Beyan nedir? Aktarmak efendim diyor. Nereden çıkartıyorsun? Hiçbir sözlükte yok. Beyan, açıklamak, şerh etmek, tefsir etmek, izah etmek demektir. Lügatlara bak. Allah razı olsun o lügat sahiplerinden. İyi ki yazmışlar. Eğer lügatlarda olmasa beyan eşittir aktarmak, anlatmak, yani karşıya iletmek, ara kablosu gibi. Çünkü kafasındaki peygamber öyle olması lazım. Elçi nedir diyor? Elçi diyor postacı gibidir diyor, haşa. Özür dilerim, estağfurullah. Efendimiz beni bağışlasın. Aldı, nakletti, aldı, nakletti. Bir şey katamaz diyor. Bir şey izah edemez, açamaz, açıklayamaz. Ya Allah açıklar diyor. Kıyamet suresi Not alanlar bunları da yazsın inşallah. on yedi, on sekiz, on dokuzuncu ayetlerde Kur'an-ı Kerim'in kendisinin yanında beyanının da açıklamasının da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme açık bir şekilde açıklandığını söylüyor. Bir Kur'an'ın kendisi var, bir de beyanı var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Ayet şöyle, bismillah. Onu, yani Kur'an'ı bellemek için aceleye kapılıp dilini onunla beraber hareket ettirip durma. Şüphesiz onu bir araya toplamak ve onu sana okutmak bize aittir. Toplayacağız ve okutacağız. Burası çok önemli. Şu halde biz onu okuduğumuz zaman sen onun okuyuşunu izle. Muhakkak ki onu sana açıklamak, beyan etmek bize aittir. Ne çıktı burada şimdi? Bir Kur'an'ın kendisi verilmiş Efendimiz'e, bir de beyanı verilmiş. Hadis-i şerifler işte o beyandan çıkıyor. Açıklaması sünnet oradan çıkıyor işte. Hiçbir ibadetin tamamını ve detaylarını, bakın bu cümleye dikkat edin. Hiçbir ibadetin tamamını ve detaylarını şu Kur'an'dan öğrenemezsiniz, çıkartamazsınız. Uğraşmışlar çıkartmaya, zannediyorum tablo yapmışlar. Herhalde kendileri dönüp bakıp gülmüşlerdir. Bulursanız sosyal medyada bakın, evlere şenlik. Zorlaya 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 başaramamışlar. E çıkartamazsın. Abdestin tamamı bile Kur'an'da yok ya. Hac bilinen aylarda, hangi aylarda söyle bakayım bana. Haccı nasıl yapacağız? Müzdelife vakfesi var mı? Arafat vakfesi var mı? Arafat'ta ne kadar duracağız? Hangi zaman hangi zaman duracağız? Arafat'ta dua var mı? Yok. Namazlar niye cem ediliyor? Yok. Hiçbir şey yok ki. Hiçbir detayın tamamı, ibadetin tamamı ve detayları Kur'an'da yok. Niçin? Resul'e bizi mecbur bırakıyor Allah. Aleyhisselatü vesselam. Mecbur bırakıyor. O yüzden Allah'a ve Resul'e itaat edin diyor. otuz küsür defa. O yüzden Allah'a ve Resulüne iman edin diyor. otuz küsür defa. Eğer her şey Kur'an-ı Kerim'de olsaydı, o zaman Kur'an-ı Kerim haşa böyle bir meydan Larousse gibi, hafizan Allah, bir ansiklopedik kitap haline dönerdi. Allah bunu istemiyor. O zaman işte elçi postacı olurdu haşa. Getirmiş bırakmış, karışmamış. Haşa, estağfurullah. Resulün bir görevi var. Sen hocanın, şeyhinin, modern şeyhinin sözüne hadis-i şeriflerden daha çok değer vereceksin. Sosyal medyada orada burada paylaşacaksın. Telefondan mesaj olarak göndereceksin. Efendimizin hadislerin üstüne basacaksın. Efendim biz onların hadis olduğuna inanmıyoruz diyeceksin. Ya sen hadis alim misin? Ona neye göre karar veriyorsun? Senedini mi inceledin? Senedin ne olduğunu bilmezsin. Ravi mi inceledin? Ravi bilmezsin. Racül ilmini bilmezsin. Sika ne demek onu bilmezsin. Hadislerin katmanlarını sayamazsın. Hasen hadis ne demek bilmezsin. Leyin hadis ne demek bilmezsin. Garip hadis ne demek bilmezsin. Mütevatir ne demek bilmezsin. Bu hadis bana göre olmadı. Oldu canım. Başka? Aklımın aldığını alırım, aklımın almadığını atarım.